Arkadaşlar, bugün benim ikinci kanalım var. Yeni videolar için ikinci kanalıma gidebilirsiniz. Oraya bir tane yeni video çektim. Yazacaksınız. Brawl TR. Bu böyle benim kanalım çıkıyor. Bu kimin kanalı acaba?
Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl
E işte o benim kanalım arkadaşlar. %100 belli. Bu işleme çocuklar için devrede tutuldu diyor. Hiç anlayamadım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl TL kanalında, yani yeni kanalımdan video çekiyorum. Bugün Brawl TL kanalına katılıp abone olmayı unutmayın. Bu kanal hep Brawl.
Yani buradan bakabilirsiniz. Bir de şunun ayarlarına bakacağım bir de. Haberiniz olsun. Yeni video için bu kanala gidin. Bu benim kanalım. Brawl TR yazınca çıkıyor zaten. Hep Brawl Stars serileri olacak, haberiniz olsun. Like attıysanız ikincisini de kanalımda buna da attıysanız sevinirim. Abone olursanız da sevinirim. Grafiklere bakıyorum arkadaşlar. Bak bunun grafiğine bir bakayım. Mesela buradan diğer kanala geçebiliyorum. <laughs> Buradan geliyoruz. Grafikler diye izleme süresi. Siz ne kadar izliyorsunuz? Salı 2 saat. Pazartesi 1 saat. Her zaman 1 saatlik şeyler çekiyormuşum. Onu öğrendim. Bundan da diğer kanalımın grafiğini merak ettim. Yanlış reklam. Buradan bak. Yanlış yere tıklıyor. Bak buradan hesap değiştir var. Bak buradan izlenme süresi. Baktığımızda sizin sayenizde grafik benim için idare eder. Ve bana fazlası. Like atıp abone olmayı unutmayın. Diğer kanalıma da sevinirim. Bay bay.